Eğer adaleti tesis edebilirsek cezaevinde insan yatırmak niye değerli kardeşim? İslam hukukunda suçun cezası bellidir. Hapishanede yatma yoktur. Sadece suç tespit olunana kadar kişiyi hapishanede tutabilirsiniz. Adam şimdi bir hakim olayı araştırıyor 2 sene, 3 sene. Adam 3 sene tutuklu kalıyor cezaevinde. 3 sene sonra adam bakıyor ki suçsuz, pardon diyor, özür dileriz. Sen suçsuz musun, hadi çıkabilirsin. Bu adamın 2 senesi ne olacak? 3 senesi ne olacak değerli kardeşim? Yeni anayasamızda bunların hepsine çözüm getireceğiz. Yargılama süreçleri bu kadar uzun olmayacak. Yargılandıktan sonra da suçun hükmü hemen uygulanacak ve insanları 20 sene, 30 sene hapishanede yatırmayacağız değerli kardeşlerim. Biri birini vurmuş, suç tespit olunana kadar hakim onu içeride tutabilir. Suç tespit olduktan sonra eğer Allah'ın adaletini yerine getireceksek, kısasa kısas sistemini uygulayacaksak orada hüküm bellidir. Ya vuran kişi hükmü olur ya da kan bedeli karşısında serbest bırakır. 20 sene 30 sene ceza alıp içeride yatma işi yoktur değerli kardeşlerim. Hırsızın hükmü bellidir, zinanın hükmü bellidir. Yeniden bir sistem inşa edeceğiz. Huzuru ve mutluluğu yakalayacağız Allah'ın izniyle. Bizlere inanın değerli kardeşlerim. Allahu Teala'nın sistemi yarattığı kullar için en güzel sistemdir. Başka sistemler aramayalım. Zaten dünyada uygulanıyor. Hiçbir ülkede mutlu değil.